Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim başka kimse onu. Helal beyler.
Serdar Ortaç, Kuruçeşme Arena'da 6. kez sahne aldı.
İki sohbet aradı bütün mesafemiz. Geldim, geldim, anlamıyor.
Ortaç, kapalı gişe giden konserlerinin kendisini çok mutlu ettiğini söyledi.
Mutluyum. Kaçıncı Kuruçeşme? Gene kalabalık.
Rekor sizde galiba, daha bir iki tane daha var çünkü. Kuruçeşme rekorunu bu sene siz kırdınız. Biletlerin hepsi tükendi. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şükürler olsun yani. Güzel, sevilmek güzel.
52 yaşındaki ünlü popçuya hala eski şarkılarının çok sevildiği hatırlatıldı.
Şarkılarınız da hep seviliyor hala 7'den 70'e. Eskileri olsun, yenileri olsun üretmeye de devam ediyorsunuz. Hani bu süreci neye bağlıyorsunuz? Hala eski şarkılarınızın bir numara olması, herkesin söylemesini.
Yani üstüne şarkı yapan olursa o sevilecek. Şu an benimkiler devam ediyor. 30 sene oldu. İyi yapmışım yani.
Serdar Ortaç, meslektaşlarına verdiği bestelerle ilgili hiçbir pişmanlık yaşamadığını belirtti.
Peki bir pişmanlık var mı? Keşke bu şarkıyı hani bir sanatçıya verdim ama keşke ben okusaydım dediğiniz var mı kendi şarkılarınızda?
Yok. Yok, yok, yok. Yok abi, Allah günah yazar. Gayet iyi. Şükür.
Ortaç, ünlü aranjör Ozan Çolakoğlu'nun yaptığı ikinci Best of albümünün hazır olduğunu ve proje kapsamında Aleyna Tilki ile düet yapacağını açıkladı.
O bitti, yapıldı. Ozan Çolakoğlu yapıyor. Çıkartma tarihini düşünüyor. Yani ya 2023'e bırakacak ya şimdi yapacak. O karar veriyor.
Bu albümde peki birileriyle düet yapacak mısınız yoksa yine sadece sanatçı arkadaşlarınız mı seslendirecek şarkıları?
Aleyna Tilki ile galiba bir şarkı okuyacağım. Öyle demişti Ozi. Bekliyorum.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyi iyi, şükür.
Konserlerde devam ediyor.
Şükür abi, şükür. İyi, her şey iyi.
Çok iyi. Tamam, daha fazla uzatmayalım istiyorsan.
<laughs> Bir şey yok yani.
Çok teşekkürler. Aynen.
Sağ ol, sağ ol abi.
Çok teşekkürler. İyi sahneler.
Sağ ol abi. Nerede yanlış bilirsen, çözmeyi de düşünürsen belki bir gün bulursun. Zor. Ama sen onu da unutursun. Boş ver ulan. Boş ver. Kaldır sağ elleri, sağ eller. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.